Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Geldik Gates of Olympus'a, Zeus dedemize. 10K'lık çok güzel bir kasamız var abi. Bugün yine bunu katlamaya çalışacağız. Her zamanki taktiğimiz farmla abi. Şöyle bir 20 spin başlatalım. Bu arada arkadaşlar bugün BetTürkiye adresindeyim. Yorumlar kısmında BetTürkiye'nin linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi 75 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Abi dün ilk çevirişimizde, ilk spinimizde bonusa girmişti. Bugün de 3'te kaldı. Bir tane daha gelse ne güzel bonus alıyorduk. Ama sıkıntı yok. Şöyle farmlarken sağlam bir bonus yakalayalım. At şimdi şuraya bir tane daha scatter. Ver be oğlum, vermedi abi. Dördüncü scatter vermedi. Çarpan var. 9 çarpan kaçtı. Haydi bakalım. Bir bonus çıkar diye düşünüyorum. Şu spinler bitmeden. Ah be abi, ne kadar gösteriyor ya. Çok fazla gösteriyor harbiden. Böyle devam ederse yalnız sağlam bir bonusa gireriz gibime geliyor. Haydi bakalım, kaç spin kaldı? Şuradan bir de maviler var mı? Yok abi. Son iki spin. Haydi lan. Yok. Şöyle bir hız, hatta bir turbo. Şöyle bir bet değişikliğine gidelim. Şöyle 150 betten turbo 20 tane başlatıyorum. Haydi bakalım, bonus hayırlı olsun abi o zaman. Hadi lan. At şimdi şuraya bir 4 tane scatter. Hadi abi, güzel. At bir çarpan at be. Şöyle farmla bir çarpan düşürsek daha da tatlı olmaz mı? Hadi bakalım. Yok abi yok, bak gelmiyor. Son spin. Son spinde de yok. Yine şöyle beti yükseltiyoruz. 187.5'tan abi. Şöyle bir 30 tane başlatıyorum. Lan bir tane daha atacaksın işte ya. Hadi kırmızı mor yapıştır gelsin. Çarpan var. 8 çarpan güzel. Kırmızı mavi. Kırmızı mavi. Bir tane de mavi alalım. Yüzükler de geldi. Vur şöyle güzel bir çarpan daha yanına. Olur. Olur abi, güzel. Ne aldık buradan? Ne aldık buradan? 6750. Devam, güzel. Hadi bakalım şu kasayı bir katlayalım be. Mavi kupalarımız. Başka maviler. Başka sarı kırmızı. Kırmızı tekte kaldı. Abi şu an farm güzel gidiyor. Bakalım böyle devam edelim. Bu şekilde devam etmeye devam edersek zaten içinden geçeriz. Hadi bakalım. At bir bonus be. At oğlum bir bonus. Bak şöyle kasa artıdayken bir bonus yine 3'te kaldı. Bir çarpan var, 10 çarpan. Devam eder mi? Maviden güzel. At 2 tane kırmızı. 2 tane kırmızı be oğlum. 2 tane kırmızı ama güzel. Kırmızılar şimdi yok. Haydi bakalım. Şimdi geliyor kırmızı. Başka ne var? Mor mavi. Yok abi, devam etmedi. Bak kasa hala artıda. Şöyle bir bonus yapıştırsa çok sağlam olur. 15K'dan bonusa gireriz. Bir tane mor. Bir tane mor. Sonra da kupalar mı gelir? Gelir mi şimdi kupalar? Yok. Haydi oğlum. Haydi oğlum, geliyor bonus. Geliyor abi bonus, az kaldı.
Gelecekten geliyorum abi. Bonusu gördüm. Şöyle 10 spin içerisinde bonus gelecek bak. Hadi lan. Bak bu spin de bitti. Şöyle yapalım. 250 betten bir 30 tane daha başlattım. Bonusumuz hayırlı olsun vatana, millete. Lan bir tane daha kaldı ya. Mavi, mor. Hadi bakalım bir de mavi. Bir tane de yüzük. Maviler de geliyor. Bir tane de yüzük alalım. At bir çarpan at be. 910 katı var. Şuraya bir çarpan vursa çok sağlam olurdu. O zaman şuraya bir iki scatter. Son 20 spin. Gelsin bak şu bonus. Şu bonusun artık gelmesi lazım. Haydi aslanım. Maviler. Morlar da geldi. Mor da geldi. Yeşil. Yeşil de geldi. Bir çarpan at, 990 katı var. 1140 katı lan. Şuna bak, taç. 2'de kaldı. 2 miydi tek miydi tam göremedim ama. Son 5 spin. Hadi lan. At bak şimdi şuraya 2 tane daha be. Lan bir tane kaldı, şuna bak. Abi nasıl göremiyoruz ya bonusu? Hiç kalmadıysak 10 kere 3'te kaldık. Taçlar var be. Şuna bak lan, 2000 katı lan. 2000 katı lan. Devam abi. Çok yüksek betlerdeyiz. Aynı şekilde devam edelim. 20 tane atsın. Şuna bak. Şuradan bir bonus yapsak var ya, 30K'dan ne güzel tertemiz bonus alacağız. Sarı. At abi şuraya 2 tane daha scatter. Lan atsana dede. Haydi. Son 10 spin. Gelsin bonus. Çok güzelsin be. 30K'dan bonus. İşte bu abi be. İşte bu ya. O kadar zorladık. Sonunda bonusa girdik. Hadi bakalım spinlerimiz başlasın. Ver bakalım şimdi çarpanları. Boş geçmeyelim dedem. Hadi. 2 sarı. Morlar tekte kaldı. 2 çarpan kaçıyor. Hadi dede. Hadi dede. Lan dede ayıp ettim bak. Abi yeşiller. Kupalar da geldi. Çarpan alalım dede. Çarpan alalım. Bir tane de mor. Lan at artık be. 2 tane de mavi. 2 tane de mavi. At artık çarpan at. Yeşil mor. Lan at artık be. 2000 kat oldu ya. Lan çarpan at çarpan. Allah belanı versin. 2100 katı boşa gitti. Şuna bak be. Ulan dede. 2100 katı boşa gitti abi. Bir 5 çarpan alsak tamamdı ya.
2000 katta ulaşalım abi tekrardan o kata. 2 çarpan daha var. Totalde 4 çarpan, kalan son 8 spin. O kadar beklediğimiz bonusa bak ya. Hadi oğlum. Lan 7 çarpan kaçtı. Abi resmen ıkınarak oynuyorum ya. Yüzük. Geldi mi yüzük? Çok güzelsin. Artı 5'i aldık. Ama lütfen çarpan alalım dedi. Lütfen çarpan alalım bak. Vurdu çarpanı. Al şunu. Al oğlum be. Al oğlum be. Güzelsin. Birazcık daha. Ne gelir? Yeşil. Yok abi devam etmedi ama buradan bir 5 çarpan aldık. Totalde 9 çarpanımız var. Haydi bakalım şu kasayı katlayabiliriz ya. Ah be, şu kupaları nasıl alamadık. Hadi lan son 3 spin. Şöyle bir müdahale yaptım. Güzel. Abi sarı. Güzel kırmızı geldi. Sarı mavi devam etsin şuradan. Çok güzel yüzükler de var. Tamamdır abi. İşte bu iş bu kadar basit ya. Bu iş bu kadar basit abi. İşte budur. İşte budur. Son spin. Ver lan son spinde de bir artı 5. Yok. Tamamdır abi. Çok güzel bir şekilde koyduk, sapladık, kaçarız. Şu spinler bitsin kaçarım abi. Direkt kaçarım. 10K ile girdik. Kasa 25K. Bundan iyisi Şam'da kayısı abi. Bundan iyisi Şam'da kayısı. Tamamdır. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün Bet Türkiye'deydik abi. Yorumlar kısmında Bet Türkiye'nin linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda 75 TL'lik bir deneme bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar.